Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar.
Stres çarkını da demir madenini görmedik demeyiz abi. Pirinçten stres çarkı. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar efendim. Hurdacıdayız, gündüzdeyiz. Cumartesi değil, başka bir gün değil, hafta içi. Çünkü gece vardiyasına geçtik. Hem hurdacılara artık bir hafta boyunca gündüz bakacağız, hem de çöpe bir hafta boyunca gündüz ışık varken güneşin altında çıkacağız. Belli olmaz, belki yağmur da yağar, daha kış mevsimindeyiz abi. Hadi bakalım, bir tane pirinçten fırdöndü gördük. Onu aldık. Şimdi buraları bir karıştıralım. Daha işlerimiz var. Daha çöpe çıkacağız abi. Başlıyoruz. Keyifli seyirler şimdiden. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım. Abi şurada kırmızı bir tane beşik var ama almayacağım abi. Çünkü bir tane bunlardan geçenlerde almıştık. Satamadık. Sonra hurdaya geri verdik. Onun için onu almıyoruz. Bayağı da büyük. Gitmiyor abi, kolay gitmiyor. Yani satılmıyor. Ya da bunu alıp sabit bekletebileceğimiz bir yer de yok. Biliyorsunuz pazara götürmemiz lazım. Onun için onu almıyoruz. Evet abi, bir tane şöyle bir tane ses amfisi aldım. Ses kabini daha doğrusu. Yani bu atıyorum ambulansların, itfaiyelerin falan var ya. otuz beş kırk iki çek sağ. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. O G S marka. Sağlam çalışıyor şimdi, denedik. Aldık bunu abi. Ben bunu belki büyük bir ihtimal kendime ayıracağım abi. Renault'a takarız. <laughs> Temizlik bakımını yaptıktan sonra tabii bunun için bir tane de amfi almamız gerekiyor. Aldık abi bunu. Hurdacıdan çıktık abi. Bugün bu kadarlık çünkü arabanın, yol arkadaşımın <laughs> egzoz emisyonu, vergileri, tabii bir de vize randevusu alınacak. Bu ay için onlar geldi sırada. Gidelim onları halledelim. Sonra yerimize Bismillah deyip Len Çöpçü serisinin çekimlerine başlayalım. Artık bir hafta boyunca dediğimiz gibi gündüz gelecek. Bir haftayı doldurur. Büyük bir ihtimal bir haftayı bekleteceğim abi. Çünkü yedekli çok videomuz var. Onları biraz öne çekmek için onları çekeceğiz. Hadi bakalım hurdacıların ikinci günde görüşürüz. Abi ikinci güne geldik. Şöyle güzel bir tane malzeme var ama ne olduğunu ben de çözemedim. <laughs> Büyük bir ihtimal şu arka tarafta pompası olması lazım. Bir tane hürmüz, pirinç, pirinç, çekiç. Şöyle pirinç bir aletler, malzemeler bulduk. Dur bakalım ne olduğunu çözemedik daha bunların. Bu ikisinin de ne olduğunu bilmiyoruz. Tencereler aldık. bir, iki, üç, dört. Düdüklüyle beraber beş tane. iki tane düdüklü kapağı. Bunları da ayırdık. Kenara koyacağız. Tencerelerimizi aldık abi. Demin göstermiştim zaten. Bir tane daha düdüklü çıktı. Onları aldık. Bir de şu iki parça sarıyı aldık. Bir tane çekiç, bir tane hürmüz. Nasip bakalım. İkinci günden bu kadar. Ama şu sıcağı göstermeden olmaz ama. İzmir bugün bayağı soğuk abi.
Abi plastiği indirdik. Arabayı boşalttık. Burası çok karışık. Çok da gürültülü. Ondan dolayı orayı gösteremedim. İki kova orada. Toplamda yetmiş altı kilo plastik. Bakalım kaç para tutacak. Üçüncü gündeyiz abi. Üçüncü değil esasında. Dördüncü gün. Çünkü dün geldiğimde hiçbir şey bulamadım. Zaten hurdayı da vermemiştik. Az malzeme vardı. Ondan arabayı getirmemiştim. Dün getirdik. Şimdi hurdayı verdik. Parasını alalım. Bir de bakalım malzeme bulabileceğiz mi? Konajiya. Japon malıymış galiba abi. Kendi kılıfında. Şöyle dur, şurayı da açalım. Yani çok şey bir makine değil de. Ama yine Japon lens. Kanichika E F P üç diye yazıyor. Şurada arka yazılar filan, flash milaş. Eski kaliteli bir makine galiba bu. Neyse, bunu aldık. Pirinç bir tane şekerliğimiz var. Onu da aldık. Torbaya. Abi tencereler var. Bir bakalım şöyle tek tek. Sağlam olanlarını. Ya bizde sağlamlık tencerelerde şey abi, şu kulplar kırık olmasın. Dediğimiz gibi bu sefer çok masraf veriyoruz abi. Masrafı vermemek için. Mesela bak şununki eğilmiş. Kırıksa almayacağız bunu. Kırık gördüğünüz gibi. Sapı kırık. Şimdi bunun kaynağını yaptırmaya kalksak abi. Kaynağı yüz elli lira. Aha, bununki de kırık. Abi sağlamlarını alalım. Kırıklar kalsın. Şurada bir tane daha var. Sen Aksur'un bak. Eski tencereler bunlar. Saplar da sağlam. Bunu da aldık. Kapak var mı hiç? Ama diğerlerinin kapaklarını bunları böyle uyduracağız abi. Başka çaresi yok. Bir kapak daha vardır şurada. Bakalım ayıralım onun kapağını. Vay. Vay lele. Vay lele. Heh, bu da buna uydu. Termos sağlam mı? Değil. Başka bir şey var mı? Yok.
Bak.
Bir dakika abi. Şu ikisini geri atıyoruz. Geliyorum bir dakika.
Dolabın öyle git, tamam mı?
Evet. Ya var ya Cemal. Abi üç tanesi sağlam. <laughs> Cemal yapma, gözünü seveyim. Vallahi yapma ya. Ya Bülent YouTube kovacak bizi. Cemal yapma. <laughs> Üç tanesi sağlam aldık abi. <laughs> Yapma. Üç tanesi sağlam, onları aldık. Geri kalan kırıkları geri attık abi. Cemal dur.
Abi tencereleri kaptık. Fotoğraf makinesini, şekerliği kaptık. Çayımızı aldık. <laughs> Bir bakalım saat on ikide yaptık. Ha bu arada ortaokul mezunu olmuşum abi bilmeden. <laughs> Fabrikada şey istiyorlardı. Öğrenim belgesi istiyorlardı. Ben de o zaman iki bin on muydu neydi? İşte ortaokul dışarıdan okumak için halk eğitime başvurmuştum. İkinci sınıfı falan geçtim. Ben sınavları falan geçtik ama üstüne düşmedim fazla. Sonra bir daha gitmedim. Oradan da belge istiyorlar. Benim berberlikten dolayı, bay bayan kuaförlükten dolayı kalfalık belgelerim, işte usta eğiticilerim, işte eleman yetiştirme, bunların hepsi var. Onları verdik, ortaokul yerine geçiyor da illa ki dediler ki işte diploma diploma, tamam arkadaş bunlar da diploma ortaokul yerine geçiyor, yok kabul etmediler. Dedim bugün hafta içi evdeyken gideyim şunu halledeyim. Gittim dedim bari ortaokul tercih. Hop Ahmet abi sağ ol, Allah razı olsun. Onu dedim halledeyim. Bir baktım vardım oradaki müdür demez mi? Mesela sen dedi ortaokulu geçmişsin. Nasıl geçtim ya? İkinci sınıfı işte böyle böyle. İstersen de hemen de lise başvurunu yapalım. Dedim o dursun şimdi. Biraz daha yaşlanalım. Şöyle yetmiş seksene gelelim o zaman başvururuz. <laughs> Dediler böyle böyle pandemiden dolayı sizin hepinizi dediler geçirdiler. Artık dedi ortaokul mezunusun. Abi ilkokul değil. Ortaokul mezunuyum artık ona göre yani. <laughs> Neyse şu arkada Cemal'in dediğine göre birkaç tane daha düdüklü tencere varmış. Onlara bakayım. Sonra hadi çalışmaya. Abi bulduk bu çuvalın içinde de en dipte. Şimdi ben bunun altını kesersem buradaki çalışan arkadaşlara ayıp olur. Çünkü o kadar emek vermişler, çuvallamışlar. Ben bunu geri döküp tekrar geri doldurayım dersem bir saatimi alır. Onun için bir bekletelim bakalım. Bunlar kromu sattığı zaman çuvalla gitmiyor zaten. Kromcu da geldiğinde ayırmayı burada ayırıyor. O zaman ayırırız artık. Hatırlayanlar var mı? G H altı yüz seksen sekiz. Bende altı yüz yirmi sekiz vardı onun. Sağlam değil. Olsa belki alırdık da. Ama pili mili yok. Nerede bulacağım şimdi gerisi. Onun için bunu geri iade ediyoruz. Sağlam olursa denk gelirse öyle alırız. Bunu unuttuk. Bu arada dört yüz lira tuttu getirdiğimiz plastikler. Allah bereket versin. iki yüzü bize, iki yüzü arabaya. Abi yapma dedik ama dinletemedik. Sağ olsun Cemal geldi kesti. Abi diyorum ya, ya burada çalışan arkadaşlarına emeğine şey vermeyin de ben ondan kesmedim. Ama güzel tencereler bulduk. Şöyle sarayın düdüklü tenceresi beş kiloluk. üç tane daha tencere. Ama esas malzemeler burada abi. İçecek karışım <laughs> krom bardağı. Üst kapak açılıyor. üç tane de cezve aldık krom. Bir de şöyle bir dur şunu koyalım. Şöyle bir tarafı böyle bıçak, bir tarafı kaşık gibi bir krom malzeme bulduk. Bunları da aldık. Bir götürelim bakalım kaç kilo gelecek. Evet, tam ayağımızın dibindeydi. Sonradan fark ettik. Aksiyon. Şöyle dürbün. Batman dürbünü.
Neyse bunu da alalım. Şeyleri fotoğraf makinesiyle dürbünü arabaya koydum. Tencereler şimdi çok fazla geldi abi, bir çuvala. En güzeli burada yakındayken hiç arabanın içinde gezdirmeyeyim cumartesiye kadar. İki dakika eve bırakayım, geri üşenmeyelim. Sonra artık Lan Çöpçü serisinin çekimlerine devam. Nasip bakalım. üçte dördüncü gün bugün. Beşinci günde görüşürüz. Devam. Tencereleri sırtlandık götürüyoruz abi. <laughs> Araba dursun orada boş boşuna şimdi bu trafiğe girmeyeyim. Hadi gidiyoruz diyoruz, kalıyor. Tencereleri bayağı zamandan beri istifliyorum. Bit pazarı videolarında görmüyoruz. Çıkarmıyorum çünkü. Dur onları çatıda bir göstereyim. Bayağı bir istifledik. Orada devam ederiz. Krom cennetine geldik abi. Komple burası tencereler. Bu zamana kadar videolarda, hurdacı videolarında, len çöpçü videolarında bulduklarımız, hurdacıdan aldığımız işte düdüklüler, tencereler, çaydanlıklar. Bunların hepsini biriktireceğiz abi. Geçen dün açtık, bir gün öncesine çektiğimiz videoda bu torbayı komple almıştık. Şimdi bu çuvalı aldık. Bunlar birikecek. Nefes nefese kaldık yine. Ne zamana kadar birikecek? Benim bu çoğu videoda söylediğim var ya, tur olayları. Yani Manisa, Salihli, Denizli, Aydın. Bu turlara giderken biz yanımızda çoğunluk olarak böyle ikinci el tencereler götüreceğiz ki oralardan da bir şeyler alabilmek için. Yani oradan almak istediğim şey işte retro, antika ürünler ama satıp hem gittiğimiz zaman yanımıza götürüp satacağımız ürünler tencereler, tavalar, bir de orijinal ayakkabılar, pantolonlar olursa yani köy kısmı yerlerinde onlara göre hareket edeceğiz. Şimdi bunlar artık biri, burada birikecek zaten. Bunları yıkayıp da temizleyip bit pazarına götürmeye öyle bir fırsatım yok. Biz uyumaya zor zaman buluyoruz ama bunları ne zaman temizleyeceğiz, yıkayacağız, bit pazarına götüreceğiz. O düşünceyle şu an artık yani ne zaman ilk sene boyunca istif yapmıştık bit pazarı için antika retro ürünleri. Şimdi de dışarısı turlar içinde tencere istifi yapacağız. Bakalım en sonunda zaten bunlar hem tamir, tadilat, hem temizliği, hem bakımlı. Bazılarının kapakları eksik olacak. Biz tamam olanları kutulayacağız. Eksik olanları işte kapak buldukça, mesela bundan sonra şeyleri de satmayacağım. Çöpten buldum cam kapakları ya da hurdacıdan buldum cam kapakları otuz liradan satıyoruz. Onları da satmayacağım. Onları da ayıracağız. Çünkü bazı tencerelerin kapakları yok. Onları da ayar çekeceğiz. Neyse hadi bu sefer gidiyorum ben. Tamam, beşinci günde görüşelim artık. Geldik Coşkun abinin yanına. Arabayı boşaltacağız abi. Bakalım iki, üç, altı tane yarım da olsa çuvalımız var. Kaç kilo gelecek? Bu kırk sekiz kilo geldi abi. otuz dokuz kilo da bu ikincisi geldi abi. kırk sekiz otuz dokuz hemen hesaplayalım. Abi toplamı seksen yedi kilo. Tabi dediğimiz gibi on dört tanesi on dört geliyor plastiklerin. Şunlar var ya içine koyduklarımız. yirmi on dört yirmi sekiz kilo düşeceğiz burada. Yani düz hesap sekiz oradan düştü, altı, altmış kilo plastiğimiz var. altıncı günden selamlar efendim. beş ve altı tabii ki. Çünkü dün de geldim. Dün burada gündüz çıkıyoruz. Şu an için ya bugün sondu zaten. Dün sondu daha doğrusu. Şimdi yine gündüz vardiyasına geçtik. Nasip bakalım, dün bir tane çam vardı, onu buldum. Sonra da çöpçü sesine koydum zaten. Oğlum al şuradaki arabanı ki ya, sen bir de yanlamaya çalışıyorsun. Yapma gözünü seveyim. Neyse şunu buradanın parasını alalım. Biraz hurdacıya bakalım. Eve gidelim. Arabayı yükleyelim. Bugün kahvaltıyı yaptık. Rahatız. Ama geç kalktık tabii ki. Saat on iki buçukta önce kalkabildik abi yorgunluktan. Gün tek uyuyabildiğim gün bugün. Yani cuma gecesi eve geldiğimde işte cumartesi günü uyuyabildiğim kadar rahat rahat uyuyoruz. Çünkü geri kalan zamanı günde dört saat uykuda kalıyoruz. Bugün gece saat dörtte kalkacağız. Bit pazarına gideceğiz. Nasip bakalım. Hadi hurdacının içinde dolaşalım. Parayı alalım. Bakalım neler bulacağız. Daha bir on kere daha gider geliriz. dört yüz otuz lira tuttu abi. yetmiş lira verdik üstüne. Allah bereket versin. Abi eski oyun jetonlarından hangi firmaya ya da yurt dışında belki olabilir. Şurada çünkü şey var, fare var. Gördüğünüz gibi. O Tom'la Jerry var gerçi de. Bunları bir alalım bakalım ya. Toplayalım. Acaba ne çıkacak? Kaç tane çıkacak? on tane jeton var abi. Bunlar pirinç olarak geçiyor. onunu da aldık. Şimdi ben bunları bir tane short çekeceğim. Nerede? Hadi be. Dur bakalım. Jeton bunlar ya. Sen bağladın mı onların ağzını? Gitmiş. Ulan var ya, daha fazlası varmış işte. Keşke ayırsaydın Cemal. Şimdi ben bunlara bir short çekeceğim. Belki short'tan satarız. Abi jeton ya da para. Tek olarak da güzel satılabilir. Acaba kaça satılır? Ben bunları da ayıracağım. Kenara koyacağım. Siz söyleyin bakalım kaçtan gider ya da almak isteyen varsa. Ama sıkıntı şurada işte. Bazen oluyor, izleyicilerimiz YouTube'dan bir şey gördüğünde abi bunu bize gönder diye. Hatta İstanbul'dan bir arkadaşım var. Gal- şey, Galatasaray şapkası koleksiyonu varmış onda. Bir tane elimizde eski Galatasaray şapkası var da. Gönderemiyorum abi. Keşke bu hafta bir şey yapabilseydik, bir kargoya verebilseydik ama geri kalanları gönderemiyorum. Seni çağırmıyor, kendimi çekiyor. <laughs> Şu an için gönderemeyeceğiz ama belki ilerleyen mezat mezat muhabbetlerinde bir ayırmaya başlayalım ufak ufak abi. Sharp marka eski araç radyosu abi, kaset çalar değil. Ama tuşları muşları eksik. Yazılardan yer çıkartabiliyordum. Büyük bir ihtimalle şeydir ya. Almanya Almanya bir yerdir. Ne Gatiba. Yani dur şöyle yakın göstereyim de siz okuyabiliyorsanız okuyun abi.
Yani şarp olduğu tamam da zaten eskiliği var. Bunu alacağız. Görselinden keşke diyorum ya, tuş takımları yerinde olsaydı. Bunu satabilirsin. Micro Game Geo Genus <laughs> söyleyemiyoruz abi. Vallahi güzel de. Kapak kırık, açılması lazım ama keşke hiç atmasalardı, fırlatmasalardı abi. Çünkü bunun tamirini yapamazsın. Kaynağını yapamazsın. Yani şurası kırık olmasa bak şu arkası önemli değil. Made in Taiwan. Şu kırıklık olmasa çok iyi. Dur bakalım ya, alalım bunu da olmazsa. Alalım mı abi? Abi diyorum ya fırlatmayın. Aa, bip. Fırlatmayın arkadaş ya. Neyse aldık ikisini de. Traktör Romo plastik tabii ki ama kırılmış abi. Şuralar kırılmasaydı. Sırf görseli için alacaktım da. Çünkü ön motor yok. Büyük bir ihtimal bisikletin arkasına falan bağlanıyor bu. Tekerler mekerler sağlam. Yani şurası kırık sadece. Ama arka araba. Ya bunlar dekor için alırım abi. Dekor olarak şöyle bisiklet bilen olmasa belki ileride de bir araba denk gelir, onun arkasına koyarız. Ya da traktör denk gelir, onun arkasına koymak için ama. Yok abi, alıp koyacak yerim yok ya. Olsa bak şurada direkt şey var, jip var. Tekerler mekerler sağlam. Akülü jip büyük bir ihtimalle ama. Al restore videolar için kullan. Bak bir tane tuvalet var orada. Plastik. Şuna bir bakacağım ben. Tuvaleti de çıkardık abi. Çocuklar için mi? Pilsan oyuncak büyük bir ihtimalle bu. Burada müzik falan çalıyor galiba da. Ya bu esasında çok güzel, böyle bir temizlesen memizlesen görsel olarak bile bayağı iyi. Bornova Bit Pazarı duruyor olsaydı bunu alırdım abi. Yok, ikisini de almayacağım, vazgeçtim. Sadece radyoları çünkü ya temizleriz ederiz. Kalkarlar şimdi. Ya misalini veriyorum. Bana burada bunun gelişi ya da şu iki plastiğin gelişi elli liraya gelir. Tanesine on lira para verirler ama. Onun bilincinde olduğumuz için şu an ikisini de almıyorum. Sadece oyun konsoluyla şey alacağız. Depomuz olmuş olsaydı alırdım ama bak. Şunun şurada bir kırığı var. Bir de arka tarafta. Bunları eritir, temizler, yapıştırdık. Onu da al. Dursun abi. Dekor olarak gör, ya görünsün. Harbiden benim hoşuma gidiyor. Görsele ben biraz farklı bakıyorum. Benim ikisi de hoşuma gitti de almayacağım. Şurada da epey bir bozuk para var. Onları da kumbaraya. O da doldu. Onu da bir göstereyim size. Dolmadı daha da yarı yarıya. Böyle bozuk para, çöpten bulduğumuz bozuk paralarla onu da dolduruyoruz.
Arabanın göğsünden çıkardık abi. Yarı yarıya dolu. Şöyle bak, beş T L'ler de var. Ben çöpçü serisinde bunu gösterdik zaten. Şu bozuk para toplu halde bir on yedi on sekiz lira bir yerden çıktı beş T L ile beraber. Geri kalanı her gün çöpten bulduğumuz ufak tefek paralar. yirmi kuruşlar, on kuruşlar, beş kuruşlar, bir liralar. İşte böyle beş liralar. Hepsi içine. Tamamen dolduğunda bununla alakalı bir video yapacağız abi. Evet abi, kendi hurdalığımıza geldik. Daha doğrusu maden yerimize. Maden istiflediğimiz, biriktirdiğimiz yere. Eski videolardan bilirsiniz. Bu hafta siyah poşet, bir de bunlar. Haftada bir sefer cumartesi günü, yani çarşamba geldiğimde direkt bunları yukarı çıkartıyorum. Hurdacıya gidiyorum, malı indiriyorum. Bunları cumartesi gününe bırakıyorum. Şimdi bunları bir ayıralım. İşte alüminyonun kutusunu, tenceresini, tavasını, sarısını, marısını. Ondan sonra hurdacıya gideceğiz geri. Buraları topladık abi. Alüminyonlarımızı yukarıya koyduk. Geri kalan alüminyonları ayırdık. Şimdi hurdacıya geri gidiyorum. Hemen bir üç saniye geçtik aradan ama hurdacıya gideceğim. Hurdacının kendi yani bürosunda olan antikaları var. Onları satmak istiyor. Toptan vermek istiyor. Onun da ben aklıma bir hemen shrink <laughs> bir lamba yandı. Dedik bunu canlı yayına çevirelim. Orada bir gösterelim. Zaten biz size göstereceğim. Ardından canlı yayın açacağım oradayken. Bir bakın bakalım işinize gelir mi acaba? Çünkü kilo olarak satmak istiyor. Sermaye çok yüksek. Benim de sermayem olmadığı için. Ha, alırım. Eyvallah derim abi, ben aldım gidiyorum derim. Hiç sıkıntı değil. Ama fiyat olarak çok yüksek yani. Benim düşünceme göre olan mallara bir on on beş bin lira arasında bir şey var. Değeri var. Ama o kadar benim sermayem yok. Yani ufak tefek veresiye çalıştığım hurdacılar da var. Onlardan da yani hepsinden alır giderim. Hiç sıkıntı değil. Ama hemen döndürem. Bornova Bit Pazarı duruyor olsaydı bugün almıştım, şimdi arabaya yüklemiştim onların hiçbirini. Abi ben gittim yarın görüşürüz derdim. Çünkü hemen Bornova'da dökebilirdik ama şu an M T K'da yeni pazarda dökemeyiz. Çünkü tek antikacı benim. Bir de rağbet yok. E, alıp da adama üç ay sonra parasını veremem. Bekletmemem lazım. Kendi düşünceme göre. Yani üç ay değil bir sene de abi aldım dedikten sonra çıkar giderim de. O ne ister? Ama ben uyku uyuyamam. <laughs> Beni biliyorsunuz, sıkıntılıyız. Şimdi dediğim gibi size şu ürünleri bir göstereyim. Ardından oradayken canlı yayın açacağız. Abi canlı yayın çekimlerini bitirdik. Bir yirmi dakikalık canlı yayınımız var. Eğer girip izlemek isterseniz. Bu ürünlerin hepsi kilo hesabı yedi yüz elli T L'den verilecek. Bakır, sarı, karışık. Yani ayrılmayacak, bakır ayrı, sarısı ayrı olarak şey yapılmayacak, ayrılmayacak. Ürün tek olarak satılmayacak. Hepsi kilo hesabı yedi yüz elli T L'den verilecek. Şu devam var da. Şurada sarılar, bakırlar, pirinçler var. Şu arkada malzemeler var. Atatürk'ümüz var. Şurada ufak bir kılıcımız var. Bunların hepsi dediğimiz gibi yedi yüz elli liradan kilo hesabı tartılıp satılacak. Eğer iletişime geçmek istiyorsanız yorumlarda buluşalım abi.
Canlı yayını da bitirdik. Hurdacıdaki çekimleri de bitirdik abi. Çok fazla ürün çıkmadı işte. Bir oyun konsoluydu. Radyo, bir de o. Demin bir arkadaş short çekmiştim, ben onu atmıştım. Otomat paralarıymış. Onlar otomat jetonlar. Nasip bakalım. Artık bu hafta, önümüzdeki hafta gündüze gideceğiz. Çarşamba ile cumartesi günü hurdacıya gelebileceğiz ancak. Videonun devamı o zaman. Hadi çarşamba günü ya ta aradan dört gün sonra. Yani şu videonun bile çekimi yeri geliyor iki haftayı buluyor abi. Onun için şu abonelik tuşuna basmadan geri kalmayalım. Görüşürüz. Hurdacıdayız abi. Malı boşaltmaya geldik. Hadi bakalım. İki kova yapacağız yine. Bakalım ne, kaç kilo tutacak, kaç para tutacak. Sağ olsun. Abi indirdik. on dört kilo boşları bak, her zaman diyoruz ya. Karışık plastik altmış dört kilo. on dört, yirmi sekiz kilo düştükten sonra. dokuz kilo da hurdamız var. Allah bereket versin. Abi günler uzadı. Geçen hafta dedim ki karanlığa kalacağız artık çarşamba günü diye. Nasip ezan da okuyordu. Aziz Allah. Hadi bakalım gidelim paramızı alalım. Başka neler bulabileceğiz? Bir bakalım. dört yüz lira aldık abi. üç yüz doksan lira tuttu hepsi. Allah bereket versin. iki yüz arabaya, iki yüz de bize. Abi şöyle bir tane kaput yok. Kapılar sağlam, lastikler eksik. Ne markaymış bu ya? Chevrolet Station Wagon. Daha önce de siyahlarını almıştık bunu. Satmıştık.
Aman sabahlar olmasın.
Tek kapı.
Vur tarçınıma.
Allah. <laughs> Keşke ön kaputta olsaydı ama. Olsun. Aldık bunu. Sökülecekler bile bitmiş abi. Bazı videolarda göstermiyor burası sökülecek yer diye. Ama bir tane Magrus varmış. Bu ne ya abi? Soldan kapılı bu ya. Yurt dışı mı? Minibüs falan yazıyor. Magrus da. Ama keşke kırmasalarmış. Neyse kırmışlar. Almayacağız. Var mı şunların içinde bir şeyler? İşimize yarayacak yok. Vallahi şurada şu ucunda, parmağın ucunda göstereyim, iki tane aşçıların büyük kullandığı büyük kazanların çırpıcısı var. Krom. Ama telleri kırık galiba abi. Telleri eksik. Başka var mı aşağıda? Yok. Şu var sağlam. Abi diyorum ya, farklı bir pazar olsaydı bunları alırdım da. Ama şu an için bunları almıyorum. Çünkü sorun olmaz yani. Getirir götürürüz. Şurada tencereler var. Aşağıya da inemiyorum. Burası bayağı karışmış. Onun bir kolu kopuk. Yok.
Başka krom yok. Hava artık kararıyor abi. Şöyle göstereyim. Nasip bakalım bu videodan da bu kadarlık. Allah bereket versin. Bugün de dört yüz liramızı aldık. Ya nasip abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar. Bu işlerde kar mı zarar?